Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde zemini siyah, üzerinde böyle kırmızı gri tonlarda tüy desenleri olan bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı sizinle paylaşayım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üzerinde siyah yazan siyah ipi kullandım. Oyamın ilk sırasını bu ipimle yapacağım. Üzerine yazmamın içerisinde bulunan renklerden şöyle biraz göstereyim yazmamı. Kırmızı, gri ve kahverengi var. Altın Başak 211 numara kırmızı. Leylak marka üzerinde füme yazan gri tonundaki ipi ve Altın Başak 144 numara kahverengi ip kullanacağım. Benim bugün oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara ama dileyenler 20 veya 21 numara tığ kullanarak da oyasını yapabilir. Hemen başlayalım oyamızın yapımına. Önce siyah ipimizle oyamızın çimenini beraber örelim. Siyah ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. İlmeğimizi oluşturalım. Tığımın ucuna ipimi iki defa sardım, geldim. Tığ battının altından ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Bir trabzan yaptım. Yeniden iki defa doladım. Yine aynı tığ battıya geldim. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde yan yana iki tane trabzan ördük. Biraz daha netleştirsem daha güzel görebilirsiniz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Şurada ilk çektiğim zincirimin dibinden giriyorum. 2, 2 çıkıp burada küçücük bir trabzan yaptım. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir önce yaptığım trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. Şöyle 3 tane oldu üst üste. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine bir önceki trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıkıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Toplam 5 tane bu şekilde minik halka yaptık. Zincir halkası. 2 defa tığımın ucuna ipimi doladım. Biraz önce kullandığımız aynı tığ battıya tekrar geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu.
Yine iki defa doladım. Yine aynı tığ battıya geldim. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle 5 tane halkam alt kısımda bu şekilde oldu. Yeniden iki defa doluyorum. Tığ battıda 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doluyorum. En baştaki zincirimden girdim. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Yine trabzanımın önünden giriyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Beşer beşer zincir yapacağız üst kısmı için. Yeniden 4 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Bu şekilde yine 5 tane üst üste zincirimi yaptım. 2 defa doluyorum. Geldim son kullandığımız tığ battıya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Bir tane daha yapalım. Yine iki defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Yine iki defa doladım. Aynı tığ battıya geldik. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir doluyorum. İlk yaptığım zincirimden sık iğne ile zincirimden girdim. 2, 2 çıkıp bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir doladım. Bir önceki trabzanım daha sonrakiler için yuva gibi oluyor. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çıktım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Dördüncü halkam oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine iki defa dolayacağım tığıma ipimi.
Son kullandığımız tığ battıya geldik. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Yine iki kez doladım. Aynı tığ battıya geldim. İkişer ikişer, 3 kere de çıktım. Şimdi yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde hazırlıyoruz. Ben birkaç tane daha yapayım yanına. Sonra üst kısmına çiçekler yapacağız. Hızlıca ben arttırıyorum. Daha sonra üst kısmını yapmak için dönüyorum. Ben ilk sırayı birazcık arttırdım arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı giden bir model. Şimdi çiçeklerimizi yapalım üzerine. Kırmızı iple başlayacağım çiçeklerimi yaparken. Önce ilmeğimi oluşturuyorum. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. 5 tane küçük zincir yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bunun 1, 2, 3.sü tam ortada tepede kalan. İlmeğimi oluşturdum kırmızı ipimle, sık iğne ile buradan ipimi tutturdum. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim, geri döndüm. Aynı yere kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı yere düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı yerden tutturdum. Şöyle göstereyim. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Şimdi kırmızı dışında benim kahverengi ve gri ipim var. Kahverengi ve gri ipim için birer tane boşluk bıraktım. Tekrar kırmızıya geleceğim noktada sayıyorum yine. 1, 2, 3. halkadan sık iğne ile ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı yuvaya şöyle oldu. Yeniden 4 zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya tutturdum. 3 tane kirpik yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Yeniden kahverengi ve gri için birer tane boşluk bıraktım. Kırmızı için 1, 2, 3. ilmekten giriyorum. Ben eğer yazmanın tamamını bu örnekle yapacak olsaydım bu şekilde önce kırmızıyla hepsini tamamlardım. 4 kenarını da. Daha sonra diğer renkleri yapardım. Yine 4 zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Sıralı oya kadar kolay oluyor bu yöntemle yaptığınızda arkadaşlar. Yine 4 zincirle ikinci kirpiğimi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üçüncü kirpiğimi yaptım. 3 kirpikten sonra üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Dediğim gibi devam etsem bu şekilde devam ederdim. Sonra ne yapıyorum? Çok pratik bir yöntem. Burada örümceklerimin üstte kalan tek telinden kestim. Çektiğim zaman eşit miktarda her iki çiçeğin ucunda da ipim kalıyor. Yine üstte kalan telden kesiyorum.
Bu şekilde oldu. Şimdi diğer arada kalanlar için de diğer renklerimle tamamlayacağım. Ütüleyip iplerimi yakıp sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım. Özellikle böyle minik oya sevenler bu modeli beğenecek diye düşünüyorum. Çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Özellikle eğer düz renk yazmanın kenarında düşünürseniz artan iplerinizi değerlendirmek için de gayet güzel bir model olabilir. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.